Evet çocuklar, hiperzeka kitabınızdaki soruları çözeceğiz bugün. Alıştırmalardan başlıyorum. D1 ve D2 paralelmiş. Soruları cevaplandırın. Yöndeş olanları sormuş. Yöndeş aynı yöne bakanlar. Mesela 2. Bir defa şu iki doğrudan bakacağımızı unutmayalım. Birinci doğrunun açıları 4 tane, ikinci doğru. Bu ikisini kıyaslayacağız. 2 ile aynı yöne bakan kim var burada? 6 var. O zaman 2 ile 6 yöndeştir diyeceğiz. 2 ile 6. Aşağı doğru bakan kim var bu taraftan? 3. Burada kim var? 7. O zaman 3 ile 7 yöndeştir diyeceğim. Diğer tarafa geldim. Burada yukarıya bakan 1, burada yukarıya bakan 5. 1 ile 5 yöndeştir diyeceğim. Aşağı bakan kim? 4. Aşağı bakan kim? 8. 4 ile 8 yöndeştir diyeceğim. İç ters neydi? İçte olacak ve terste, içte olacak ve ters yöne bakacak. Bu iki doğrunun içinde ve ters yöne olanlar kimler? İçindekiler 3, 4, 5, 6'dır. 3 kimle ters yönde? 5 ile. 3, 5 ile ters yönde. 4 kimle ters yönde? 4 de 6 ile ters yönde. Dış ters dışta olacak 1, 2, 7, 8 ve ters yönde. Mesela 2 kimle ters? 8 ile ters. 2, 8 ile. 1 kimle ters? 1 de 7 ile terste diyeceğiz. Dış ters açılar diyeceğiz. İkinci alıştırmamızda D1 ve D2 paralel. Bu özellikleri kullanarak yöndeş açılar birbirine eşitti, iç ters açılar birbirine eşit, dış ters açılar birbirine eşit. Bunu unutmuyoruz. Paralel olan D1 ve D2. Dikkat edersen X'in yöndeşi şurası mıdır? Evet. O zaman burası da X'tir. Peki şuradan şuraya kadar doğru açı mı? Evet. Doğru açı kaç derece oluyordu? 6. sınıflardan, 5. sınıftan görmüştük. 180 derece oluyordu. 120 buradaysa buraya kaç derece kalıyor o zaman? 60 derece kalıyor. Yine aynı şekilde bu ikisi yöndeş mi? Evet. O zaman bunlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Neyle onu toplarsam 60 yapar? 50. O zaman x kaç derece diyeceğim? 50 derece.
2x'in yöndeşi şurası mı? Evet, burası. O zaman burası da 2x. Yine bir doğru açı oluştu mu? Evet. Bunun tamamı kaç derece olacak? 180 derece olacak. 2x, 130 buradaysa buraya kaç kalıyor? 50 kalıyor. Bana bir tane x soruyor. 2 tane x 50 ise bir tane x kaç derecedir? 25 derece. İç ters mi bunlar? Hem içteler hem ters yöndeler. O zaman bunlar birbirine eşit mi olacak bu ikisi? Evet. Denklem çözüyoruz. Eksi 12'yi bunun yanına atarsam artı 12 diye geçer. O zaman 3x eşittir 72 yapar. 3 tane x 72 ise bir tane x bulmak için 3'e böldüğüm zaman x kaç derece çıkar? 24 derece çıkar. Şu ikisine bakarsan iç ters kullansak 2x'in iç tersi şurası mıdır? Evet. 2x. Yine bir doğru açı mı oluşturdular bunlar? Evet. Yani 180 derece mi olacak? 9 tane x 180 derece. O zaman bir tane x kaç derece olur? 20 derece olur. Dikkat edersen burada da iç ters var. Bu özellikleri söyleyebilmek için paralellik olabilmeli. O var her zaman. İç ters var. İç ters ne demek de birbirine eşit olacak bunlar. O zaman denklem çözüyorum. Eksi 30 önce bunun yanına atıyorum. Artı 30. 2x o zaman 90 yaptı. 2x 90 yapıyorsa bir tane x ne yapar? 5 derece yapar. Paralellik var bu ikisi arasında. Şunun şu yöndeşten yapalım. 70 derecenin yöndeşi şurası mıdır? Evet. O zaman burası da 70 derece. Yine bir doğru açı oluştu mu? Evet. Bunların toplamı kaç derece olacak? 180 derece olacak. 70 oradaysa buraya kaç kalır? 110 derece kalır. Neyden 15 çıkınca 110 kalır? 125'ten. Kurallarımdan M kuralına benziyor bu. Şuradan M harfine bakayım. Evet, burada. M kuralı neydi? İçteki açıların toplamı dıştakine verirdi. O zaman 30 artı 40'tan burası kaç derecedir diyeceğim. 70 derecedir diyeceğim. Yine bir M harfi. Yönü önemli değil. Ters M olmuş bu da. Neydi? İçteki açıların toplamı dıştakine verecek. 65 ile neyi toplarsam 85 yapar. 20'yi o zaman x kaç derecedir diyorum. 20 derecedir diyorum.
Yine bir M harfi var sanki burada. Şöyle. Evet. Şurası 40 derece ise ters açıdan burası da 40 derece midir? Evet. Şurada da bir doğru açı var. Bunu tamamlarsam 180'e buraya kaç derece kalıyor? 55. Neydi M kuralı? İçtekilerin toplamı dışı eşit olacaktı. O zaman 40 artı 55 ne diyeceğim? 95 diyeceğim. Kalem ucu kuralı neydi? Üçünün toplamı 360 derece olmak zorundaydı. Şu ikisini toplarsam ne yapıyor? 230. Geriye x'e kaç derece kalıyor? Çıkarırsam buradan 130 derece kalmış. Paralel doğrularda kuralı göremiyorsak bunları uzatırsak daha rahat görürüz. Uzatayım. Uzattım. Paralelde uzattım. Şimdi görebiliyor muyum? Evet, görüyorum. Ve kuralı var burada. Şimdi doğru açıyı tamamlayayım. Toplam 180 derece olacaktı. O zaman buraya 45 derece kalır. 45 ile neyi toplarsam 130 yapar. Hemen 130'dan 45'i çıkarırsam 10'dan 5 çıktı 5. 12'den 4 çıktı 8. Kaç dereceymiş? 85 çıkmış. Zikzak kuralına benziyor. Zikzak kuralı neydi? Bu tarafa bakanların toplamı, bu tarafa bakanların toplamına eşit olacaktı. Bu ikisinin toplamı kaç yapıyor? 105 yapıyor. Diğer tarafta 105 mi yapacak? Evet. O zaman 60'la neyi toplarsam 105 yapar. 40 dereceyi toplarsam 105 yapar. Yine zikzak, bu tarafa bakanların toplamı, bu tarafa bakanların toplamına eşit olacak. Bu tarafa bakanları topladım. 90. Bu tarafa bakanları toplarsam x, 2x, 2x de burada 4x, bir de artı 10'u var. Bu 90'a eşit olacakmış. Artı 10'u buraya attım eksi 10 diye. 4x eşittir 80 yaptı. 4x 80. O zaman bir tane x 4'e böldüğümde ne yapar? 20 yapar. Bir tane x çıkmış.
İki tane paralellik var. Ayrı ayrı bakacağım. Önce şuradakinden bakarsam şuyla şu paralelmiş. Yöndeş açı değil midir şu ikisi? Evet. O zaman birbirine eşit olacak. Hemen yazıyorum şuraya. 2x eksi 15 eşittir 75. Eksi 15 attım buraya. Artı 15. 2x eşittir 90. O zaman 2'ye böldüm. Bir tane x eşittir 45 derece yaptı. Şuraya bakıyorum. Şuradaki paralelliğe. Şu ve şu paralelmiş. Bunlar da yöndeş. O zaman bunlar da birbirine eşitleyeceğim. Onu da şuraya yazayım. 5y artı 10 eşittir 75. Artı 10 öbür tarafa atıyorum. Eksi 10 diye gitti. 65 oldu burası. 5y. O zaman bir tane y 5'e bölerek buldum. 13. Soru neyi sormuş? X eksi y'yi sormuş. 45'ten 13 çıkarırsam ne kalır? 32 derece kalır. İki tane paralellik var burada. Önce büyük olana bakıyorum. Şurada bir U kuralı gördük mü? Evet. U kuralında ne olacaktı? Toplamı 180 olacaktı. 50 buradaysa 180'den hemen 50'sini çıkarıyorum. Yukarıya 130 derece kaldı. Orada bir de açıortay var. Hemen 2'ye de böleyim bunu. O zaman 65'e 65 yapar. Şimdi diğer paralelliğe geçtim. Orada da bir U kuralı görüyorum ben. Şurada bir U kuralı daha görüyorum. Bu ikisinin toplamı da 180 olacaktır. 180'den 65'i çıkararak diğer açıyı bulabiliriz. 180'den 65 çıktı ne olur? 115 derece olmuş olur. İki tane M harfi görüyorum. Şuraya mesela A desem, buraya da A diyeceğim. Açıortay var burada. Buraya B desem, buraya da B desem. Önce şu içteki M'ye bakalım. A ile B'nin toplamı 40 olacak. A artı B eşittir 40 olur. İçtekine bakalım. 2A ile 2B'nin toplamı X olacakmış. 2A artı 2B'nin toplamı X. O zaman X'i direkt bunun iki katıdır diyebilir miyim? Evet. O zaman kaç derece olur? 80 derece olmuş.
Şurada paralellikleri gördüm. Z'yi düşünüyorum. Şurası 70 derece ise şurası da Z'den kaç derece olur? 70 derece olur. Şimdi şu üçgene dikkat edersen iki tane kenarına çizgi eşitlik koyulmuş. O zaman iki tane de açısı eşittir. Orası 70 ise burası da 70'tir. Üçgenin iç açıları kaç derece olacaktı? 180 derece olacaktı. E şu ikisinin toplamı kaç yapıyor? 140 derece yapıyor. 180 olması için buraya kaç derece lazım? 40 derece lazım. <clears throat> Paralellik vermiş. Şunun yöndeşi şurası mı? Evet. O zaman burası da y artı 10. Bunlar ters açı mı oldu? Evet. O zaman bu ikisi birbirine eşit olacak. Yazıyorum hemen. 3y eksi 30 eşittir y artı 10. Buradan önce y'yi bulalım. Artı y'yi buraya atıyorum. Eksi y olarak. Eksi 30'u da buraya atıyorum. Artı 30 olarak. Denklem çözüyoruz. 3y'den bir tane y çıktı. 2y eşittir 10, 30 daha 40. 2y 40 yapıyorsa bir tane y ne yapar? 20 derece yapar. Burada kalsın. Şimdi geldim buraya. Burada bir U kuralımı görüyorum ben. Evet. O zaman bu ikisinin toplamı kaç yapacak? 180 yapacak. Hemen yazıyorum. Bir tane x burada. 2x de burada. 3x sayıları toplayayım. 25, 5 daha 30. 3x artı 30 eşittir 180 diyeceğim. Artı 30 buraya atsam eksi 30 diye geliyor. O zaman 3x eşittir 150 yapıyor. 3'e böldüğümde bir tane x'i bulurum. X eşittir 50 yapıyor. Soru bana neyi sormuş? X artı y'yi sormuş. 50 artı 20 kaç derece yapar? 70 derece yapar. Paralel doğrularda şekli göremiyorsak ne yapacaktık? Çizecektik. AB paralel DE. Bunları çizdim. Şimdi devam ediyorum. Kural ne? Burada bir tane Z kuralı görüyorum ya da iç tersi görebiliyorum. O zaman şurası da 120 derecedir diyebilir miyim? Deriz.
Şimdi şuraya geldim. Burası doğru açı. 120 ise buraya kaç derece kalır? 60 derece kalır. Üçgenin diğer açısını bulmaya çalışayım. Üçgenin üç açısının toplamı 180 olacaktı. Bu ikisini toplarsam ne yapıyor? 130 yapıyor. O zaman buraya kaç derece kalıyor? 50 derece kalıyor. Yine burada bir doğru açı var. Bu ikisinin toplamı 180 yapacaksa 50'ye ne eklersem 180 yapar. 30 eklersem 180 yapar. Paralel doğrularla şekli göremiyorum. Hangi kural olduğunu ne yapıyorum? Uzatıyorum. Ne yapıyorum? Uzatıyorum. Şimdi burası 110 derece ise bunun yöndeşi olan şurası da 110 derecedir. Bu doğru açıyı tamamlarsam 180'e buraya kaç derece kalır? 70 derece kalır. Aynı şekilde şu doğru açıyı tamamlarsam 180'e burası kaç derece olur? 30 derece olur. Burada bir üçgen çıktı. Üçgenin iç açıları 180 olacak. Bu ikisini toplarsam ne yapıyor? 100 derece yapıyor. 180 olması için buraya kaç derece kalır? 80 derece kalır. Paralel doğruları gördüm ama kuralı bulamadım. Ne yapıyorum dedim. Paralel doğruları uzatıyorum. Şunu da istersek uzatabiliriz. Evet, artık yöndeş diyebilirim şurayla şuraya. O zaman burası da 50 derece. Üçgen çıktı. Üçgenin iç açıları 180 olacaktı. Bu ikisini topladım. 120 derece. O zaman buraya kaç kalır? 60 derece kalır. Doğru açı bu ikisinin toplamı 180 olacaksa buraya kaç kalır? 120 derece kalır. Testimizi daha sonra çözeceğiz. Şimdilik bu kadar.